Kadına okuma yazmayı öğrenmeyi yasaklayan hadisler olmaz. Çünkü tam aksine okuma yazmayı, e, ilim kadın erkek bütün Müslümanlara farzdır e, emrini veren e, hadisler vardır. Efendim, e, Kurtuba'ya girdi, girildiğinde İspanya'ya, ki altı yüz sene İspanya İslam ülkesiydi biliyorsunuz. E, ve Kurtuba'da, İspanya'da hala İslam'ın izleri vardır. Dikkat ederseniz Gazze'deki e, din, imansızlık ve vicdansızlığa ve efendim e, zulme en çok ses çıkaranlardan biri de, yani tepki gösterenlerden biri de İspanya halkıdır. İspanyolların böyle bir özelliği var. İslam'la, İslam'a böyle daha hoş görüldüler ama zamanında tabii ki e, günlerce İspanya'daki şehirler, nehirlerden Müslüman kanı aktı ve İspanya'nın ve daha doğrusu Avrupa'daki e, Rönesans, Reform gibi hareketlerin e, ivme kazanmasında İspanya'daki İslam kütüphanelerinin Latince'ye çevrilip, çevrilip efendim yayılmasında çok etkili olmuştur. Her İspanyalı Kültür Bakanı şunu söyler: bizim gelişimimizde, gelişmemizde Müslümanların çok rolü olmuştur. Kurtuba'da ve benzeri yerlerde hala İspanya'nın önemli şehirlerinde önemli merkezler vardır. E, efendim İslam orada çok etkili olmuştur.